Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere son zamanların en çok konuşulan kitaplarından biri olan The Anxious Generation'dan bahsedeceğim. Bu kitap, modern çağın çocuklarını ve gençlerini derinden etkileyen kaygı dalgasını anlamamız için bir rehber niteliğinde. Yazar, bizi adeta bir zaman yolculuğuna çıkarıyor ve teknolojinin, sosyal medyanın ve hızlı değişimin gençlerin ruh sağlığını nasıl şekillendirdiğini gösteriyor. Kitap, önceki nesillerle bugünün gençliği arasındaki farkları inceliyor. Eskiden sokaklarda özgürce oynayan çocuklar, şimdi ekranların başında saatler geçiriyor. Sosyal medya, onları sürekli bir karşılaştırma ve onaylanma ihtiyacına sürüklüyor. Yazar, bu durumun gençlerde nasıl bir kaygı patlamasına yol açtığını çarpıcı örneklerle anlatıyor. Peki, bu kaygıyı azaltmak için ne yapabiliriz? Kitap, ebeveynlere ve eğitimcilere pratik çözümler sunuyor. Çocukların doğayla daha fazla temas etmesi, gerçek dünyada sosyal beceriler geliştirmesi ve teknoloji kullanımının sınırlandırılması gibi önerilerle dolu. Yazar, bir yandan da umut veriyor. Doğru adımlarla bu kaygı dalgasını durdurabiliriz. The Anxious Generation, sadece bir analiz değil, aynı zamanda bir çağrı. Yazar, hepimizi gençlerin ruh sağlığı için harekete geçmeye davet ediyor. Eğer siz de bu konuda endişeleniyor veya merak ediyorsanız, bu kitap tam size göre. Belki de sayfaları çevirdikçe kendi çocukluğunuzu hatırlayacak ve bugünün gençlerine daha fazla anlayış göstereceksiniz. Umarım bu özet, kitabın ruhunu size hissettirmiştir. Okumayanlar için harika bir başlangıç, okuyanlar içinse yeniden düşünme fırsatı sunuyor. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, sevgiyle kalın.